Herkese merhaba. Instagram'dan bu yayını yapamadım. Ben de YouTube'dan yapmaya karar verdim. Şimdi öncelikle hoş geldiniz. Instagram'da bir anda çok yüklenme oldu. Maalesef açamadım kanalımı. Şimdi arkadaşlarım, şu sıralar biliyorsunuz tüm evrende endişeler, korkular, kaygılar, sıkıntılar, birçok olumsuz duygularımız var. Minnacık bir virüs bize zenginlik ve gücün gerçek anlamını fark ettirdi. Hayatımızda gerçek gücün sevgi, saygı, hoşgörü, sağlık olduğunu bize fark ettirdi. Şimdi bu sıkıntı, ıstırap veren korku, endişe, kin gibi negatif enerjileri bizim bunların tam karşılığı olan, pozitif karşılıkları olan sevgi, cömertlik, cesaret, hoşgörü ile değiştirip yaşantımızda bunları deneyimlememiz gerekiyor. O zaman bu negatif enerjiler zamanla bu veri tabanımızdan yavaş yavaş sevgiyle yok oluyor. Yaşantımıza güzellik katan sevgi, zenginlik, sağlık, bu gibi pozitif enerjilerin her an farkına vararak, ki şu anda farkına varıyoruz, doya doya şükrediyoruz devamlı şikayet ettiğimiz şeylerden. Bu enerjileri yaşamımızda çoğaltırsak, işte o zaman da hayatımıza bolluk, bereket, istediğimiz şifa ve sevgi enerjileri de bu kanaldan gelmiş oluyor. Şimdi dünyanın şu anda aciz olduğu bir dönemde hiçbir şey yapılamıyor. Yani kontrol tüm güçlerin dışına çıktı. Bu ortamda negatiflikten arınıp, sahip olduğumuz değerlerin farkına varıp, bu nimetleri şükreterek çoğaltıp, tüm evrene bunları yaymamız gerekiyor. Aksi takdirde hala farkındalığımız oluşmamışsa, sistem gereği sahip olduklarımızı daha da tüketmek durumundayız. Zenginliğin ve devasa gücün gezegenleri olan Jüpiter ve Plüton bugün kavuştu. Şükürler olsun ki.
Bu gezegenler bize iletmek istedikleri mesaj, hayat boyu beklediğiniz fırsat şu anda karşınıza çıkabilir. Bu fırsatı değerlendirin diyor. Peki biz bu fırsatı nasıl değerlendireceğiz? Şu anda evimize hapsolmuşken dışarı çıktığımızda herkes birbirine böyle <laughs> şeytan gibi bakıyorken bu gücümüze nasıl sahip çıkacağız? Şimdi bu dönemde bıkkınlık, korku, endişe, kaygı gibi duygularımızın olması çok normal. Bu duyguları kabul edip zamanla göndereceğiz. Yapacağımız çalışma bu. Yani biz ne yapıyorduk? Karmamızı devamlı iyileştirmeye çalışıyoruz, değil mi? Bir sürü seminerler yaptım, bireysel seanslar yapıyorum. Hep karmamızı şifalandırmak. Bu karmamızı şifalandırmak ne demek? Atalarımızdan gelen bize bilerek veya bilmeyerek DNA'larımıza, bilinçaltımıza, enerji bedenlerimize, çakralarımıza, zihnimize işleyen her türlü negatif enerjiler, kızgınlık, öfke, kaygı, hırs, yargılama. Bu duygulardan bizim arınmamız gerekiyor. Bununla beraber bu duygularla zaten dünyamızı iyice kirlettik. Şimdi dünya ne yaptı? Bizi evimize hapsetti ve kendi kendini iyileştirmeye ve yenilemeye çalışıyor. Biz de evimizde kendi kendimizi iyileştirmeye ve yenilenmeye çalışmamız gerekiyor. Bu bizim işte hani diyorlar ya içine dön, işte mutluluk içinde falan, bu tür şeyler. Nasıl yapacağız bunları? Yani bu kadar evin içinde öncelikle ailemizle zamanımızı daha verimli geçirmemiz gerekiyor. Burada her gün tekamül sürecinde bir sınavdan geçiyoruz. Bu sefer de dünyamız da bu süreçten geçiyor ve hani ben seminerlerimde bir şey gönderiyorum. Kafana böyle bir sopa vuruyor. Pıt pıt anlamazsan pat pat, anlamazsan güm diye vurur diye farkına varmazsan. İşte bu koronavirüsü kafamıza anlamadık, pıt pıt dedi, pat pat dedi, güm dedi bir geldi. Artık anlayın diyor. Şimdi bu duyguyu, bu süreci nasıl yönetmemiz gerekiyor? Öncelikle küresel bir yas sürecindeyiz. Bu yasımızı kabul etmemiz gerekiyor. Bir sürü ölümler var, kayıplar var, acılar var.
Bunu görmemezlikten gelemeyiz. Bu durumu, bu yas süreci nasıl geçer insanda? İşte kayıplarda, acılarda. Öncelikle birinci inkar ederiz. Deriz ki hayır, böyle bir şey olmaz. Her şey eskisine dönecek. Daha sonra ne olur? Dönmüyor eskisine. Öfkeleniriz. İyice kızgınlaşırız. Neden ben? Neden bunlar benim başıma geldi? Kızgınlık, sinir patlamaları, yargılamalar. Sonraki dönemde biraz sakinleşiriz ve sahip olduklarımızın farkına varırız. İşte bu dönem sahip olduklarımızın farkına varmak, ailemizin, şu üstümde giydiğimiz ufacık bir kıyafetin, evimizin, nefes almamızın, bir lokma yemek yememizin ne kadar değerli olduğunu, her sabah kalktığımızda nefes almamızın ne kadar değerli olduğunu farkına varıyoruz. Daha önceleri diyordum da pek anlaşılmıyordu. Sonra özlem ve çaresizlik duymak. Ya hep şikayet ettiğimiz şeyler vardı ya, işte daha çok para kazanamıyorum, daha çok yere gezemiyorum, daha çok şey alamıyorum, daha çok sevilmek istiyorum gibi. O daha çokların farkına varıp onları normalleştirip ya işim de iyiydi, aslında her şey iyiydi ama artık bitti diyerek umutsuzluğa düşmek. Umutsuzluğa düşünce de birdenbire buna depresyon diyoruz. Hayat böyleyse ben artık hiçbir şey yapmak istemiyorum deyip yataktan çıkmama durumu. Şimdi asıl durum kabullenme durumuna geçmek. Evet, yasımı yaşıyorum, bu dönemlerden geçiyorum, bunları kabulleniyorum. Yani bu kabullenme ne? Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey. Ben değişirsem dünya değişir. Ben daha önce nasıl değiştiğimi size anlatmıştım. Bakış açım farklı. Şimdi artık dünya da eskisi gibi olmayacak. İşlerimiz eskisi gibi olmayacak. Bunun farkına varmak ve bu süreçte, bu zorunlu süreçte bu gerçeğe göre davranacağım. Yani bu süreçte iyi hissetmek zorunda değiliz. Bu süreçte ne yapacağız? Duygularımızın farkına varacağız. Düşüncelerimizin farkına varacağız ve onları sevgiyle değiştirmeye başlayacağız. Yani kontrol edemeyeceğimiz şeylerin, yani şu anda dışarıda olan hiçbir durumu kontrol edemiyoruz.
Bunların kölesi olmak yerine kontrol edebileceğim şeylerin efendisi olmayı seçiyorum. Yani duygularımın ve düşüncelerimin. Bunları değiştirebilirim. Daha sonraki YouTube kanalımda bu duygu ve düşüncelerimizin nasıl farkına varıp en kolaylıkla nasıl değiştirebileceğimizi sizlere birkaç video halinde göndereceğim. Şimdi bugün çok önemli enerjiler var. 444 kapısı dediğimiz gerçekten çok mucizelerin kapısı açılıyor. Fakat bunları fark edebilmemiz için duygu ve düşüncelerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Yoksa onlar önümüzden gelir, geçer, gelir, geçer. Biz ancak şikayetlerle, öfke ve kızgınlıkla bunların farkına varamayız. Bu enerjimiz, bizim olumlu düşüncelerimiz üretkenliğimizi arttırır. Yeni bakış açıları, geleceğe ait yeni fikirler gözümüzün önünde canlanır. Şimdi arkadaşlarım bu enerjileri düzgün kullanmamız gerekiyor. Bu enerjilerin de bir plana ihtiyacı var. O yüzden her gün düzenli plan ve programımızı yapmamız gerekir ki adım adım hedeflerimize bu olay geçtikten sonra sevgiyle ulaşabilelim. Şimdi bu 444 rakamı meleklere göre diyor ki her şey yolunda. En yüksek nimetlerimiz, özlem ve hedeflerimiz için olumlu adımlar attığımızda evren bizimle çalışıyor. Her türlü enerjimizi destekliyor. O yüzden bugün bir dilek defteri yapın, olumlu ve pozitif düşünün ve bu dileklerinizi sevgiyle tek tek olmuş gibi hayal edip defterinize yazın ve sonra planlar haline getirip bunlarla ilgili adımlarınızı atmaya başlayın. Şimdi diyor ki 444 mesajı, her şey yolunda, güvendesin, sadece iste ve kabul et. Şimdi bu konuşmamdan sonra bunu kaydedeceğim. Sonra da ayrıca meditasyonu ayrı bir video halinde paylaşacağım. Şimdi dünya küresel iyileştirme için aynı anda ülkemizde göre yarın sabah 5.45'te tüm dünya birleşiyor. Meditasyon ve dua. Şifa enerjilerimizi, kalplerimizi birleştirip tüm evrene bunu yayacağız. Bundan sonraki videomda da bu çalışmayı yapacağım. İsterseniz sabah 5.45'te kendi içinizden nasıl çalışma geliyorsa onu yapın ya da benim meditasyonumu yapabilirsiniz.
Şimdi bu küresel toplu duaların meditasyonun amacı bir araya geldiği bir tarih olması, Kova çağının başlaması, Jüpiter ve Plüton'un kavuşumunun yarattığı enerjiyle tüm evreni, dünyanın bu virüsten iyileşmesi, şifalanması için hepimiz bir sevgi, şifa enerjisi göndereceğiz. Ve bu niyetin gücünü kullanacağız. Şimdi ben bu videomu burada durduruyorum. Bunu kaydediyorum. Diğer meditasyon çalışmasında da tekrar diğer bir video olarak sizinle bunu paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet, şimdi bunu kapatıyorum ve diğer videomu geçiyorum.